Hepinize merhaba arkadaşlar. Boş İşler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Instagram filtreleri ne yiyeceğime karar veriyor videosu çekiyorum. Hiç kaybetmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda telefonum elimde. Böyle ne yemek çıkacak siz de yanında göreceksiniz arkadaşlar. Böyle şöyle hemen ekran kaydını başlatalım arkadaşlar. Wow arkadaşlar, pizza çıktı. Evet arkadaşlar, pizza çıktı. Şimdi hemen mekana gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda mekana geldik. Pizza siparişini verdim. Şimdi pizzamız gelsin, bekliyoruz. Geldikten sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda pizza geldi. Şu anda pizza geldi arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şöyle pizzamız. Evet. Ee, sesler olabilir çünkü dışarıdayım. O yüzden sizden özür diliyoruz. Ve pizzayı yiyoruz. Hmm. Şimdi arkadaşlar bunu yemeyelim, gömüp geliyorum hemen. Bitirem geliyor. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik ve geldim. Böyle bu sefer de tatlı yiyelim dedim. Ve tat, ne tatlısı yiyeceğiz? Hemen bekle, bakıyoruz hemen. Şöyle kaydı aldım. Bastık. Hmm. Wow. Künefe geldi arkadaşlar. Çok severim. Şimdi hemen künefe yemeye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci mekandayız. Künefe çıkmıştı. Künefe yiyeceğiz. Künefe siparişini verdik. Gelsin görüşmek. Evet arkadaşlar, şu an künefe geldi. Şöyle göstereyim sizlere. Evet. Şöyle künefemiz arkadaşlar. Şimdi yiyelim.
Biz bunu yiyip Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik ve buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.